Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft PE'de Survival modunda oynuyoruz. Arkadaşlar, az önce videodaydım ve videoyu maalesef kapattım. Arkadaş, videoyu başlatayım derken durdurmuştum arkadaşlar evimi tamamlamak için. Durdurayım tam başlatayım derken video kapandı ve o videoyu atsam mı atmasam mı bilemiyorum. Çünkü arkadaşlar biraz bugluydu. Bug vardı. Dokunamıyorum mu? Dokunsan oğlum. Arkadaşlar, hiç game moddan yapmadım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız game moddan yaptı diye beni suçlamasınlar. Game moddan yapmadım. Oo, kafam müthiş. Vay lan vay vay vay. Bak bu ne biçim bir kafadır böyle ya. Gözlük müthiş ya. Ama neyse arkadaşlar, şöyle hemen alalım. Dur, arkasını da göstereyim arkadaşlar skinini. Böyle subayım ben, bak görüyor musun tüfeklerimi. Please please please. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kayıt izlemek için buraya dokunun. Kaydı durdurmak için buraya dokunun, basıyor. Ama az önce şey olduğundan dolayı olmadı. Arkadaşlar, güneş paneli yaptım. Güneş paneli nasıl yapılıyor diyorsanız tablette oynayanlar hemen bakın oradan, çünkü hani dur ya, chest'im nerede? İşte arkadaşlar burada genelde çıkar. Ama eşyaları tam hatırlamıyorum çünkü şu an. Adlarını hatırlamıyorum kısaca. Taş işte birazcık madene inecek arkadaşlar. Madenden bir şeyler yaptık. Şunu da madenden lazım. Yani tablettekinde madenden lazım oluyor. Maden lazım oluyor. Hepsi boş. Bir tek şunda birazcık şey var. Arkadaşlar, bunları yaptım. Fullleyim dedim. Çünkü arkadaşlar ne olur ne olmaz. Toplam kaç? 11 stack mi 12 stack mi ne yaptım? Bir stack aşağıda var. Bir stack burada var. Toplam şununla şunun içinde 3 stack harcadım.
6-7 stekte ev için harcadım. Hayvan gibi evimiz var. Ama şöyle arkadaşlar bir küçücük bir yer yaptım. Bir dakika. Şimdi neler yapsak bilemedim. Evin altına gizli bir yer mi yapsak, ne yapsak? Ya bırak falan izler şimdi. Neyse arkadaşlar av yapacağım. Öleceğim çünkü. Açlıktan. Olsun ulan öl öl. Tek atarım lan sana. Çifti çıktı. Yok lan bir taneymiş. Çifti çıktı diye sevindim bir de. Şu madenden kaz yaptık. Şunu görmedim mi? Şunlar görmemiş. Yok madene gitmedim ki ben. Şurada madene gittim. Hayır çok acıkmışım. 56 tane varmış. Arkadaşlar 3. kata da bir tane şey yapacağım. Şunları kırayım. Nereden çıksam diye düşünüyorum. Şuradan şöyle yok.
Şunu da şuraya, şunu da şuraya. Lan bir şey çıktı. Vallahi ben katmadım arkadaşlar. Allah, pasta bulduk. Cadılar geldi herhalde. Sönmüşler. Sönerdik. Hemen bir suya atladık. Müthiş, kendi yemeğimizi şey yaptık. Pasta bulduk. Arkadaşlar evimin önünde cadı var. Cadı yapar mı diye düşünüyorum. Yapmaz bence. Evet, şöyle arkadaşlar. 3. kata çıkışta böyle. Çiv çiv. Şöyle dolduralım. Müthiş oldu, güzel oldu. Güneş panelimiz burada. Kapatabiliyorsunuz da arkadaşlar böyle. Ah, ne? Çok çabuk acıkıyoruz arkadaşlar ya. Şöyle bir tane de şey için ayırmıştım. Bir tane de Burak gelir diye şey yapmıştım arkadaşlar. Yatak o kalmış. Şöyle müthiş yatağımızı gösterelim. İki tane. Şöyle hemen arkadaşlar. Çiu çiu. Niye olmuyor ya? Ne yaptığımı belki bazıları anlamış. Bakayım güzel oldu mu? Güzel oldu. Aa, gece oluyor. Ay nereye çıktım ben böyle?
Oo, ölüyorum. Ölüyorum. Ya geçen uyudum. Böyle olmadı. Genişleteceğim lan orayı. Çok değişik oldu lan, konuşmadım ya yarım saat. Birinci kata gitmem lazım. Şöyle olur. Şimdi geçeriz.
Sinir oldum ya, yetmez. Cam yetmiyor. Güzel oldu. Şuraları kıracağım, ne olur ne olmaz. Dışarıdan görünüşüne bakacağım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız ve bay bay.